Merhabalar, umarım her şey yolunda, keyfiniz yerindedir. Bugün sizlere Ocak ayında okuduğum dört kitaptan bahsetmek için buradayım. Fakat kitaplara geçmeden önce eğer videomu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edeceğinizi söylemek isterim. Şimdi ilk kitabımıza başlayalım. Çocuk kitabı okudum bir tane, daha doğrusu dinledim Storytel'den. Ee, Uçan Orkestra'dan bahsediyorum. Uçan Orkestra bir orkestranın havada geçen bir serüvenini anlatıyor aslında. Nasıl uçtuklarını, uçarken başlarına neler geldiğini ve ne gibi maceralar yaşadıklarını öğreniyoruz. Ve bunları öğrenirken de bol bol batı müzisyenleri de böyle birer kahraman olarak hikayenin içerisinde beliriyorlar. Dinlemesi çok eğlenceli bir kitaptı. Böyle kırk beş dakika, bir saat falandı ve benim Storytel'de dinlemeyi en çok sevdiğim seslendirmen tarafından seslendirilmişti. Kendisi Tilbe Saran. Hatta şu an Harry Potter'ı dinliyorum Storytel'de ve bütün seriyi yine Tilbe Saran seslendirmiş. O kadar keyifli ki, o kadar keyif alarak dinliyorum ki özellikle de böyle evcinlerini ve Snape'i seslendirdiği kısımları çok keyifle dinliyorum. Yani müthiş bir seslendirmen. Eğer Storytel kullanıyorsanız kendisinin okuduğu kitapları dinlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Bir de bu kitapla ilgili, Uçan Orkestra ile ilgili son olarak şunu söyleyebilirim. Belki çok küçük çocuklara uygun olmayabilir. Belki ne bileyim tam o ayrımları hani bilemiyorum ama muhtemelen beş yaş sonrası için daha uygun olabilir eğer çocuğunuzla beraber dinlemek isterseniz. Peki bu kitap bir çocuğa ne öğretebilir sorusuyla hareketle okuyacaksanız da şunu söyleyebilirim. Bence hata yapmak, yapılan hatadan pişmanlık duymak, özür dilemek ve affetmekle ilgili olduğunu söyleyebilirim. Bunlar bence çocukların ne kadar küçük yaşta öğrenirlerse o kadar çok şey kazanabileceği olgular ve değerler. Çocuğunuza bunlarla ilgili bir şeyler öğretebileceğine inandığım bir kitap, tavsiye ederim. Madem Storytel'den başladık, oradan devam edelim. Ben Kasım ayında Dorian Gray'in Portresini ikinci kez okumaya başlamıştım. Ama çok fazla kitaptan ilerleyemedim. Fakat ısrarla kitaptan ve aslı İngilizce, bendeki aslı metnin ve sansürsüz hali. Buradan kendimi böyle buradan kanalize etmeye ve buradan bitirmeye zorladım. Fakat bir yerden sonra kitabı elime alasım gelmeyince Storytel'den dinleyeyim bari dedim ve en başta aslında seslendirene çok da ısınmadım ama dinledikçe dinledikçe bir yerden sonra hızlıca devamı geldi ve işte böyle biraz kitaptan okuyarak, çokça da Storytel'den dinleyerek Dorian Gray'in Portresini ikinci kez okumuş oldum. Eğer okumadığınız bir kitapsa bence her insanın, her okurun daha doğrusu mutlaka okuması gerektiğine inandığım kitaplardan bir tanesi. Oscar Wilde zaten hani kendini yeterince kanıtlamış bir yazar. Benim sanırım övgü dolu cümlelerime ihtiyacı yok. Benim kendisini en çok sevdiğim şey yaramaz oluşu sanırım. Böyle şey, sivri dilli oluşu ve çok güzel laf sokması ve bunu büyük bir hani böyle şey kültürel birikimle, donanımla yapması. Çok böyle şey bir adam. Nüktedan, e, lafını esirgemeyen ama lafını böyle çok estetik bir şekilde gediğine oturtan bir yazar olduğunu söyleyebilirim ki kendisinin cinsel yönelimden dolayı da yaşadıklarını düşününce belki bütün bunlar onu Ateşle oynarken sürekli onun etrafında dans etmeyi ve o ateşe yaklaşmanın tehlikesinden bir anlamda da bir oyun çıkarmayı, bir eğlence çıkarmayı, ondan keyif almayı öğretmişe benziyor gibi ve kendisinin kalemine ve o kalemin kağıt üzerindeki hareketlerine de yansıdığını düşünüyorum. Genel tema olarak neler var derseniz de narsizm var bol bol, Dorian Gray. Onun dışında böyle insanın doğasına dair çok fazla şey var. Kötülük var, bencillik var, hata yapmak var, hırs var, günahkarlık var, pişmanlık var, tutku var en önemlisi. Yani bu bence yaşama tutkusunu, daha doğrusu yaşamak da değil, güzellik tutkusuyla alakalı bir kitap diyebilirim ve içerisinde çok fazla bazen yer yer felsefeye kaçan, daha doğrusu estetik felsefesine kaçan yerler var. O kısımlar çok hızlı ve çok müthiş akmıyor olabilir ama yine de emeğinizin karşılığını alabileceğinizden emin olabileceğiniz bir roman diyorum ve bunu da köşeye bırakıp şeye geçiyoruz. Dar Zamanlardaki Ölmeye Yatmak. Dar Zamanlar Adalet Ağaoğlu'nun üçlemesi ve ilk kitapta Ölmeye Yatmak. Ölmeye Yatmak Cumhuriyet'in onuncu yıllarından başlayıp altmış sekize kadar geçen sürede bir dizi kahramanın başından neler geçtiğini, bunlar zaten bu karakterler aynı köyden Ankara'ya göç ediyorlar ya da işte Türkiye'nin başka şehirlerine, Bursa'ya falan gidiyorlar. Çeşitli Cumhuriyet çocuklarının çatallanan yollarını, onların tekrar kesişimlerini, ayrışımlarını anlatan bir roman ve bu roman eğer erken Cumhuriyet dönemiyle işte çok partili hayata kadar olan süreç özellikle bunlarla ilgiliyseniz keyifle okuyacağınız bir roman. Bir de benim bu kitaba dair çok ağır, zorlanacağım bir kitap olduğunu düşünme gibi bir önyargım vardı ama bence hiç öyle değil. Oldukça akıcı. Dönemin tarihiyle ilgili birçok şeyi bence sıkıcı olmayan yollardan öğrenme şansı elde ediyorsunuz. Ben tarihi metinleri okumayı pek sevmiyorum ama bu şekilde metne yedirildiği zaman okuması çok da keyifli hale geliyor. Bu anlamda bana şey de anımsattı, seneleri. Tabii seneler bunu daha edebiyata yaklaştırmış. Burada biraz daha farklı. Çünkü direkt e, gazete küpürlerini alıp metne koymuş ya da işte radyoda geçen haberleri metne sıkıştırmış falan. Ölmeye Yatmakla ilgili zaten bir okuma vlogu çektim. Orada daha fazla konuşuyorum üzerine. Şu an çok fazla bir şey söylemek bu videoda istemiyorum o yüzden. Çünkü sonraki videoyu izleyenler için tekrar gibi olabilir. Ama sadece şunu söyleyeyim. Bence kitabın benim için en azından ana teması Cumhuriyet çocuğu olmanın ne kadar zor, ağır bir şey olduğuna dair bir romandı. Çünkü böyle şey, o böyle yeni kurulmuş ulus devletin muasır medeniyetler seviyesine çıkma ateşinin böyle vücutlarında alev alev yaktığını hissedebiliyorsunuz. İşte hepsinde böyle ülkeyi daha iyi bir yere taşımak, aydınlık bir geleceğe götürecek nefer olma isteği, bu arzu ama bu görevin o küçücük bedenlerden ne kadar büyük ve taşıması zor bir yük olduğunu da görüyorsunuz. Böyle Bilmiyorum, çok güzeldi hani erken Cumhuriyet döneminin, o dönemin işte genç çocuklarda ya da erken gençlerde yarattığı hisleri, kaygıları, sorumluluk duygusunu, ağırlık hissini anlayabilmek için en ideal okumalardan biri herhalde Ölmeye Yatmak olacaktır diye düşünüyorum. Buradaki küçücük çocuklar, işte on yaşlarındaki çocuklar böyle ülkeyi kalkındırmak gibi büyük bir misyonu omuzluyorlar ve bu misyon tabii ki o kadar ağır bir şey ki onun altında hem eziliyorlar hem de ıskaladıkları bir çocukluk oluyor, ıskaladıkları bir gençlik oluyor. Güzeldi yani, tavsiye ederim özellikle erken Cumhuriyet dönemine ilginiz varsa. Son olarak da Kobo'dan Kuşatmayı okudum. Kuşatma, Füruzan'ın beş öyküsünün yer aldığı bir öykü kitabı. Daha önce Füruzan okumuştum. Yaz Geldi'yi okumuştum ve Parasız Yatılı'yı okumuştum. Favorim Parasız Yatılı. Füruzan ilginç bir yazar bence. Çünkü şöyle, bir kere çok güzel bir Türkçesi var. Çok güzel bir anlatım gücü var. Çok yalın, çok böyle naif ama böyle çok güçlü. Yani hani bazen bazı insanlar çok kırılgan gözükürler ama aslında çok güçlüdürler ve bu iki tezatlık, yani sizde yarattığı intibayla gerçekliğin örtüşmemesi ve o ikisinin çatışmasının sizde yarattığı şaşkınlık hissi olur ya. Benim için Füruzan öyle bir yazar diyebilirim. Çünkü böyle Füruzan'ı okuduğumda kafamda çok başka bir kadın belirmişti. Sonra internette fotoğraflarını gördüğümde çok şaşırmıştım. Çünkü kendisi böyle biraz Ajda Pekkanvari bir kadın. Yani benim hayal ettiğim Füruzan değildi fiziksel olarak. Tabii ki hani böyle sarı saçlı, çok estetikli olması yazarı daha kötü yapacak diye bir şey yok ama sadece ben Füruzan'ı yoksulluklardan gelen, çok acı çekmiş ve o acıyı içeriden yazan, içeriden konuşan biri gibi düşünmüştüm. Böyle o yıpranmışlığın bedeninde de böyle hep sirayet ettiği, kurumuş, bakımsız bir kadın hayal etmiştim açıkçası. Hırpalanmış bir hayatın bir bedende vücut bulduğu bir insan görmeyi bekliyordum ama son derece bakımlı, hoş bir kadın çıktı karşıma. Böyle biraz sanırım konudan yine sapıyorum. E, ama Füruzan güzel bir yazar. Buradaki öyküler de güzeldi. Ve burada da yine Ölmeye Yatmak'la ben bu ikisini aynı ay okudum. Hatta aynı zamanlarda okudum gibi bir şey ve birbirini o kadar iyi tamamlıyordu ki. Buradaki ilk öyküde de böyle köyden kente gelen, işte orada okumaya çalışan, ülkesi için bir şeyler yapmaya çalışan, ülkesini bir adım ileriye taşımaya çalışan bir genç kız var. Onun yaşadığı zorluklar var, onun ıskaladığı çocukluğu var, gençliği var. O idealin altında ezilmişlik hissi var. İkisini beraber okumak bu anlamda benim için çok tamamlayıcı oldu. Diğer öykülerde daha önce Füruzan okuduysanız size benzer tatları, tanıdık tatları verebilecek öyküler. İşte kadın olmakla, kadınlık halleriyle ilgili öyküler diyebilirim. Burada sadece şey bir öykü vardı. Onun ismini hatırlamıyorum. Ee, böyle bir İstanbul Yahudisi bir manifaturacının yanında çalışan bir genç kız var. Onun hikayesini anlatıyor ve olay tahminen bin dokuz yüz ellilerde falan geçiyor. Ben bu öyküyü okurken çok tedirgindim. Çünkü öykünün böyle şeye bağlanacağını düşünüyordum. Ee, altı yedi Eylül olaylarına falan. Onunla ilgili değildi ama yine de o şey, o gerginlik ve tedirginlik hissi hep aklımın bir köşesinde olarak okudum diyebilirim. Bu yine bir Füruzan öyküsü olarak, daha doğrusu klasik Füruzan öyküsü esintileriyle uyumlu bir şekilde kadınlıkla ilgiliydi. Yine kadın olmanın tezahürlerinden birinin konu edildiği bir öyküydü. Diğer öyküler de güzeldi ama ben daha önce hiç Füruzan okumadıysanız Yaz Geldi'yle başlamanızı tavsiye ederim ki benim favori kitabım Parasız Yatılı olsa da, çünkü Parasız Yatılı'nın ilk öyküleri biraz daha soyut, deneysel öyküler. Ee, ama böyle Yaz Geldi'deki öyküler şey zaten o seçme öyküler Füruzan'ın en sevilen öykülerinin yer aldığı bir kitap derlemesi. Hatta orada Parasız Yatılı'da olan bazı öyküler de var. Böyle yani daha önce Füruzan okumadıysanız ama bir yerden başlamak istiyorsanız, ben sadece üç kitabını okudum ama bu okuduğum üç arasında Yaz Geldi'yi sanırım tavsiye ederdim başlangıç olarak. Böylelikle de Ocak ayında okuduğum dört kitabın sonuna geldik. Umarım izlemesi keyifli bir video olmuştur. İlerleyen günlerde ya da en geç diğer pazar Şubat ayında okuduğum kitaplardan bahsettiğim videoda gelecek. Şubat'ta daha fazla şey okudum ve o videoda muhtemelen daha çok konuşuyor olacağım. Öyleyse bir sonraki videoda tekrar görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.